Minişler yüzme yarışı, iyi seyirler. Du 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 du. Herkese merhabalar. Bugün şöyle bir kupa var. Bu kupayı yüzme yarışının kazananı alacak. Ay suya düşmeyeyim, suya düşmeyeyim. Aslında ben bir köpeğim. Yüzmeyi severim ama çok değil. Yarışmacılarımızdan altın kolye. Yarışmacılarımızdan biri de vak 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 vak. Şimdi başlasın yarışımız. 3, 2, 1. Hazır olun ve başlayın. Tık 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 tık. Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Ne oluyor? Dı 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 dı. Ne oluyor? Dıt. Hile yapıyorsunuz. Ben hazır ol dediğimde siz başladınız. Hazır ol ve başla dediğimde gitmeniz gerekiyordu. Siz kazandınız ama kaybeden kupayı alacak. Gidin bakalım. Kaç, kaç, kaç. Allah Allah. Ay ben de suya düştüm. Aa! Neyse. Su güzelmiş ama. Evet. Gel kızım. Şöyle. Şöyle. Şu kupa senin oldu. Teşekkürler. Ben gidiyorum. Bay bay. Vay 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 vay. Gidiyoruz. Bay bay. Merhaba merhaba. Ay ben suyu sevmem. Aa! Düştüm. Neyse, ıslanmak iyiydi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ben de çıkayım.